Hepinize merhaba coin severler. Yeni bir coin analizi.
Merhaba coin severler.
Merhaba arkadaşlar. Evet hocam, nasılsınız öncelikle hocam?
Hocam mükemmel olmak isterdim ama kripto borsasında çok kara bir gece uyandık. Sabaha uyandık gene. Her yer kan gölü. Nereye baksam kırmızı.
Aman hocam. Yani hocam dün biliyorsunuz işte Türk borsası çakıldı ki bugün çakılmaya devam ediyor.
Bu nasıl bir gündür böyle?
Dolar uçtu. Hani en azından burada tutunuyoruz dedik. Sonra F E D Başkanı diye bir dallama çıktı. Yok volatilif, yok spekülatif bir diye tatava yaptı arkadaşlar. Şu anda borsada e, düşüşün sebebi de aslında bu. O konuya da birazcık değinelim.
Hocam böyle konuşanlara şunu söyleyebilir miyiz?
Evet hocam.
Bakma lan dana.
Heh.
Tane Bitcoin'den.
Evet ya.
Diyemez miyiz hocam?
Bu kadar spekülatifse alma, bakma, inceleme kardeşim ya.
Allah Allah.
E, Rahat, rahat bırakın bizi bir ya. Ya bir hafta yok F E D başkanı, yok bir baş, başkan yardımcısı, o su bu su.
Vallahi bir salın ya.
Durmadan bu piyasaya şey yapıyorlar. Size spe- spekülatif yapan sizsiniz bu piyasayı kardeşim. Bir salsanız bir şey olmayacak.
Yani.
Yani hocam,
Ya ben hocam Amerika'ya gittim o gün görüştüm F E D Başkanı'yla, dedim yapacağın işi şimdi dedim. Bu kaç oldu yani?
hocam çok sinirlendirmişsin galiba.
Ya, ya, çok sinirlendi.
<laughs>
Biraz sert bir konuşma oldu. Hararetli oldu. Bakalım ikinci bir görüşmeye gidebilirim. Arkadaşlar sizin için.
Aman hocam yine çok fedakarsınız hocam. Aman hocam inşallah hocam.
Evet.
Hocam şimdi e, bu konuya da değindikten sonra, yani bunu söyleme sebebimiz piyasada genel bir düşüş var. Telaşa kapılmayın öncelikle. E, bugün hem önceden incelediğimiz, söylediğimiz ve bayağı yükselen coin falan var.
Evet.
E, ardından önemli bir davası olan X-Ripple, bunu değerlendireceğiz hocam. Hot Holo Coin de e, önceden değerlendirmiştik.
Evet.
Şu anda da aslında bizim için de önem verdiğimiz bir coin. Onu da tekrardan değineceğiz.
Evet.
Evet hocam, isterseniz Dent Coin'le başlayalım.
Tamam hocam.
Biz Dent Coin'i on altı Mart'ta vermiştik galiba.
Evet. on altı Mart'ta biz...
Neler söylemiştik hatırlıyor musunuz?
Hocam ben hatırlıyorum. on altı Mart'ta biz Dent'i verdiğimizde bir bayrak formasyonundan bahsettik. Yani bu bayrak formasyonunun e, bir günlükteydi. Yani şu şekilde tamamlanıp Türk bayrağı çizmiştik. Hatta Tanrı Türk'ü korusun demiştik. Bu şekilde tamamlanıp kendini yukarı atacağını düşünmüştük Dent'te ve tam olarak söylediğimiz gibi oldu.
Evet.
Dent kendini yukarıya attı başarılı bir şekilde hocam. Biz verdiğimizde sıfır virgül sıfır üç civarındaydı Dent. E, beklentilerimizi söylediğimiz zaman. E, şimdiden çok iyi bir yükseliş yaptı. Bakın bu yükseliş çok sağlıklı bir yükseliş. Yani birden böyle uçmamış yukarı. Ama yani Dent'te gene çok sert bir yükseliş olmuş arkadaşlar sonuç olarak.
Hocam yüksek yüksek tepelere ev yapa yapa gitmiş, doğru mudur?
Evet. Evet. Ya bu evi yapmamızın bakın en önemli güzelliği de bakın burada desteğimiz olması. Küçük çaplı desteklerimiz var buralarda arkadaşlar. Çünkü böyle yükselmelerde e, çok büyük destekler göremeyebiliriz. Ama hocam destek bölgeleri bakın bize e, neyi sağladı? Bacak omuza formasyonunda kalmamamızı sağladı. Yani buna destek olacak bu destek bölgeleri. Yavaş yavaş gitmemizin en güzel yerinin yanında bu. Yani herkes birden böyle uçsa kimse için güzel olmazdı bu arkadaşlar. Yani Dent'te bu yüzden ben bacak omuzu beklemiyorum. Namazı durmuş mümin bekliyorum. Yani şuraya kadar bir secdeye vurur ve tekrar Dent e, yoluna umarız sapasağlam devam eder. E, Dent'te bakarsak bir sonraki destek noktamız sıfır virgül sıfır bir ve ondan sonra sıfır virgül sıfır dokuz. Destek noktalarımızın aralığı biraz açık. Ama bu da dediğimiz gibi sert yükselişten kaynaklı. E, bakarsak yani verdiğimiz tarihten bu zamana Dent'teki yükseliş yüzde üç yüz doksan ikiye denk geliyor. yüzde dört yüz diyebiliriz yani. Böyle bir yükselişe denk geliyor. Ee, umarız ki Dent devam eder ama şu sıralar Dent'te bir stoplu takip etmenizi öneririz. Çünkü zaten piyasada şu an bir olumsuz hava var bu başkan açıklamasından dolayı ama ben kısa sürede toparlanacağını düşünüyorum. Yani bu destek bölgelerini takip etmek önemli arkadaşlar. Ee, o yüzden Dent'te bir kısa bir düşüşten sonra tekrar kendini toparlamasını bekliyorum ben. Dent için söyleyeceklerim bu kadar hocam. Siz ne düşünüyorsunuz?
Hocam zaten arkadaşlar, evet hocam oraya da bir inceleyeceğiz.
Bakın bantta kalmışız bir de stok R S I'da.
Hocam yani arkadaşlar eğer gidip de tepeden almadılarsa Dent'i, ki bunu çok fazla uyardık. Ani yükseliş yapan coinlerde e, girişte biraz temkinli olmak lazım. Hatta mümkünse girmemek lazım diye. E, bizim verdiğimiz yerden aldılarsa zaten şu zamana kadar yüzde dört yüz dört katını almışlar. Hani e, kardan satış yapıp beklenilebilir. E, tamamen çıkıyor bir. Onlar e, kendi onların yatırım artık ne denir ona? Yatırım tercihlerine almış.
Evet.
Ama şu anda Dent'te işte bir düzeltme oldu. Yani devamı da gelebilir. Yani bu ihtimali de göz önünde bulundurun. E, Buna göre dediğimiz gibi hocam stoplarımıza dikkat edelim. Hocam stok arasında çok fazla diyecek bir şey yok. Bu sağlam yükseliş e, aslında devamı gelebilirdi.
Evet.
Bu Fed başkanı dediğimiz e, eleman çıkıp bir konuşma yapmasaydı, evet orada e, düşük bir çift tepe yapmışız hocam.
Dallama.
Şu anda aşağı yönlü bir hareket var. O da e, düzeltmeden dolayı. Yani uzun vadede, uzun vade demeyelim hatta uzun vade deyince abi birikiyor mu diyorsunuz?
Evet.
Hayır. Hani şu önümüzdeki günlerde tekrardan e, kendini yukarıya doğru sanki atmaya devam eder. Ya da biraz daha stabilleşir Dent diye düşünüyorum.
Hmm. Evet hocam.
Çünkü gerçekten çok güzel bir yükseliş yapmıştı. Evet hocam, Dent hakkında benim diyeceklerim de bu kadar.
Aynen öyle hocam. Benim diyeceklerim de bu kadar hocam. Hemen bir hota geçelim.
Hot, of hocam hot bir karı evet.
Hota, hota geçerken cidden bir sıcak bastı. Yani bu nasıl bir coin? Aman yarabbi.
Aman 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 aman.
Hocam biz hot buralara düştüğünde ne dedik arkadaşlar? Bakın ne dedik? Dedik ki sakin olun çocuklar. Kayıp yapmayın çocuklar. Kaybetmeyin dedik. Ve gerçekten de bizi dinlediyseniz e, bu ikinci tepeyi bakın.
Hocam şurayı biraz büyütür müsünüz? Ben biliyorsunuz körüm biraz. Evet tamam.
Evet hocam. Bakın hot da bu civarlardayken hot on altı on yedi Mart'ta demiştik ki sıfır virgül sıfır yetmiş üç direncimiz var. Bakın şu anda da desteğe dönüştü. Bu direnci kırarsak hot da dedik sıfır virgül doksan dört, yani şu, e, all time high dönemini bir daha deneyebilir dedik. İkinci tepeyi yapabilir dedik ve tam olarak bu da dediğimiz gibi oldu. Hot ikinci tepesini yaptı ama burayı kıramadı tekrardan. Rekorunu kıramadı hot. Ve şimdi kısa bir aşağı doğru bir düşüş yaşıyor şu şekilde. Ee, hot bakın tam şu an destek noktamızın bölgesinde ve tepkilerini alıp yukarı çıkıyor. E, şu anda bu sıfır virgül sıfır yetmiş üçün altına düşmezsek bizim için çok harika olur. Eğer buradan, e, kırarsak bu destek noktasını maalesef sıfır virgül sıfır altmış üçte bir desteğimiz var. E, ama bu desteğimiz biraz daha sağlamlaştırıyor kendini bakın. Yani bu da çok iyi bir şey aslında.
Hocam çok fazla tepki almış bakar mısınız? Dört kere tepki almış yani.
Evet, çok. Ya, tabii hocam yani etkiye tepki.
Aman hocam.
Arkadaş şimdi hocam burada bu destekte kalması çok önemli Hot'un. Eğer bu destekte kalırsa, e, çünkü ikinci tepeyi yaptıktan sonra artık yani şu Yani bakın.
Al Allah diyen hocam.
<laughs> Coin, Allah diyen coin konformasyonunda yavaş yavaş çiziyormuş gibi duruyor. E bunu zaten bunu diyen bir coin nedir?
Yuh terbiyesiz ulan, bari inanmıyorsun saygı duy be.
Hayırlı coin'dir. Bu.
Yuh.
Ee, hocam kötü.
<laughs> Böyle yorum gelmişti ya. <laughs> Çıldırırsın ya.
Evet, en, en Müslüman ödülü o arkadaşımıza gidiyor.
Ulan ulan en Müslüman benim be.
Yılın Müslüman ödülü.
En Müslüman benim be.
Sen misin Müslüman ha?
He.
Hocam yani gerçekten de bazı arkadaşlar anlamıyorum. Burada kötü bir şey söylemiyoruz arkadaşlar. Allah çarpsın oraya gel. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bu dediğimiz konformasyon tamamlarsa holo, bir holonun biraz daha yolu varmış gibi gözüküyor. Yani şöyle bir bakarsak hatta sizin için e, şuradan alalım arkadaşlar. Şöyle bakın, şöyle koyuyoruz.
Aman hocam nereye koydunuz böyle be?
Buradan en düşük nokta neresi? Buraya kadar düşmüş. Al. Aldık bunu değil mi?
Aldık hocam, ne yapacağız şimdi bunu? Yapma hocam yapma, yanarız hocam.
Şo!
Ne diyorsun sen ya?
Hocam bir sonraki bölgemiz A, burası.
Hocam düzgün konuş hocam. Zengin mi yapacaksın bize?
Burası kaça denk geliyor? sıfır virgül yirmi beş.
Abi burası bu.
sıfır virgül yirmi beşte burada bir hota, burada bir yükseliş olabilir bu konformasyonu tamamlarsa yatırım tavsiyesi olmamakla beraber.
Hocam, evet hocam ben de bir iki bir şey söyleyebilir miyim?
Yani buyurun hocam.
Şimdi bu kendi yükselişini yaptıktan sonra bu ilk hani tepkisini almış aşağıya doğru. Bu bir kere yükselişten dolayı bir e, düzeltme gelmiş.
Evet.
Ardından yine bir yeşil ışık yapmış. Bakıyorsunuz bu ayın yirmi ikisinde. Henüz bu Fed başkanının haberi düşmeden, piyasaya yansımadan. Yine bu Fed e, haberine rağmen ben gerçekten çok sağlam tuttuğunu düşünüyorum bir kere Holo'nun. Hani bunu samimi bir şekilde söylüyorum çünkü elimizdeki diğer coinlere bakmıştık hocam.
Evet. Destek. Destekte duruyor hocam.
yüzde on en az çakılmalar var. Bu yine bu sıfır yetmiş üç sıfır sıfır artık kaç tane sıfır o kadar saymayacağım. Bu dirençte gayet, e, destekte pardon.
Evet.
E, çok iyi tepkisini alıyor. Bu şekilde eğer aşağıya doğru atmadan devam ederse hani piyasa hafif bir toparladığında genel olarak hani tekrardan bir yukarıya doğru çok rahat şekilde atar gibi geliyor hocam bana.
Bana da öyle hocam. Ya da bir sonraki direncimiz sıfır virgül doksan bir seviyesi. Holo'da da yani burayı kırdık mı dediğimiz bu hedeflere kadar gelebilir Holo.
Yani ben şahsen bugün içinde hocam piyasanın tekrardan düzelteceğini, en azından bu eksilerin artık biraz artıya dönüşeceğini düşünüyorum hocam.
Ee, evet. Ben de çok uzun vadeli bir düşüş olduğunu düşünmüyorum bu piyasadaki genel düşüşün hocam. Ee, Holo için söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Tabii ki her zaman dediğimiz gibi destek ve direnç noktalarını unutmuyoruz. sıfır virgül yetmiş üç ve sıfır virgül altmış üç desteklerimiz ve direncimiz sıfır virgül sıfır doksan bir. Bu bölgelere dikkat. Tamam mı çocuklar? Hadi bakalım hocam.
Hadi bakalım.
Hot'u bırakıyoruz. Şimdi X R P'ye geliyoruz.
Hocam X R P dedin yani. İyi.
Borsanın belalı çocuğu.
Evet.
Borsanın bayır domuzu. Yani bakın. Durmuyor ya. Bu çocuk ne yapıyor hocam? Ne yapıyor bu ya? Durmuyor hocam bu.
<laughs>
Yani inanılmaz bir git gel git gel git gel. X R P'de bakın X R P'de Golden Cross başlangıcı var bu arada.
Hocam önceki Golden Cross'ta ne yapmış? Bakar mısınız hemen şuradan?
Hocam bakın.
Hocam <laughs> hocam kaç katı ediyor ya?
Ay. Yani şu ya çok katı yapıyor ya.
üç katı yapmış yani.
Yani çok, çok katı yapmış. Bir de X R P cidden çok kişinin beklentisi olan bir coin. Ve bakın son dönemde bir bayrak formasyonu çiziyor. Kısa e, bir görünüş var. Bu bayrak formasyonunda bakın Türk bayrağı ne güzel şanlanıyor hocam. Yani bu bayrak formasyonunu tamamlarsak X R P'de çünkü e, on dokuz Mart'ta olan bir duruşmada, online duruşmada X R P gerçekten de bir adım öne geçti bu mahkemede. E, bu yükselişte bu mahkemenin de önemi var. E, çünkü bakarsak arkadaşlar tam olarak bakın on dokuz Mart şurada bir yükseliş başlıyor.
Evet hocam.
Yani mahkemede öne geçmesi X R P'nin umarız ki bir daha diğer mahkemelerde de iyi haberler gelirse X R P o herkesin hayali olan bir dolar hedefine e, ulaşacağını düşünüyorum ben uzun vadede. Ama e, tabii ki de mahkemeden olumlu bir haber gelmesi kaydıyla. E, X R P'deki bir sonraki direncimiz sıfır virgül elli sekiz. Bakın buradan tepkileri alıyoruz. E, eskiden gelen bir direnç bu. E, buradan tepkileri alıyoruz X R P'de. Ama bir sonraki destek bölgemizde sıfır virgül elli dört. Bakın çok küçük bir aralık yani. Yüzde kaça denk geliyor bu aralık? Bakarsak şöyle bir yüzde yedilik bir aralık. Bu aralıkta kalıp devam ederse, bayrak formasyonu tamamlarsa X R P, X R P'de o dentteki dediğimiz o yükselişi yapabilir yani. Ve o burayı kırarsa bir sonraki direncimiz sıfır virgül altmış üç seviyesi. Bu da geçmişten gelen bir direnç.
E,
Ee, bu direnci de kırarsa, kırarsa cidden yani mahkemeden gelecek haberler çok önemli X R P'de. Bu mahkemeler iyi şekilde tamamlanırsa X R P'de bir dolar hedefi az bile kalır X R P için diyorum hocam ben. Ee, Golden Cross başlangıcı da önemli. Umarız bu başlangıç devam eder ve X R P kendini yukarı atar. Şu an X R P'de her şey olumlu gözüküyor. Ee, bakalım ileride günlerde göreceğiz X R P'de ne olacak hocam.
Hocam en güvendiğimiz iki şey. Bayrak formasyonumuz ve Golden Cross. Bu ikisi de şu anda e, gerçekleşmeye doğru gidiyor. Bayrak formasyonu da öyle gözüküyor. Eğer bir davası olmasaydı, böyle bir muhabbeti olmasaydı Ripple'ın şu ana kadar zaten bir dolar seviyelerini çok rahat, hatta bir dolar yani lafta bile kalırdı yani bu önceki seviyelerine bakarsak.
Evet.
Tekrardan oralara ben e, bu güzel gidişat olduğu sürece, mahkemelerden sıkıntı çıkmadığı sürece ki şu anda da güzel gittiğini söyleyebiliriz hocam. Hatta hani biz bize de bir istek geldi hocam, gelin Ripple davasına Amerika'da bir katılın diye de e, ya daha yeni dönmüştük.
Evet. Hocam evet, yani ben biz gittiğimizde hocam dava başlangıç, başlangıç tarihi vardı. Biz uçak saatini aldığımızda geçmişti artık. Davaya yetişemedik. Ama X R P biz olmasak da duruşma online yapıldı ve iyi bir şekilde sonuçlandı ilk duruşmamız. Yani bu duruşma cidden önemliydi. Bakalım bundan sonra da umarız güzel haberler gelecek. X R P'de hedefimiz iyi yani. Duruşma tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla beraber ve bunlar da mahkemenin önemi çok önemli arkadaşlar. Bakın mahkeme, yani X R P'nin en önemli konusu bu şu anda. Bunu unutmayın. Bu mahkeme haberlerini takip edin. Biz size elimizden geldiğince bilgilendiririz ama siz de takip edin. Bu mahkeme sonuçları X R P'nin fiyatına direkt yön veriyor. Yani şu düşüşlere bakarsak hepsi bunlar mahkemeyle orantılı. Yani bu ne? Bo- boşluğa düşmüş hocam. Bu şu an benim monitörümün altından çıktı. Heh.
<laughs>
Şuraya kadar düşmüş. Bu da o mahkeme haberi geldiği zaman. Yani bunlar önemli çocuklar. Bunları unutmayın arkadaşlar.
Hocam e, öncelikle hem size hem de kendime ben çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlara teşekkür ediyorum. Gayet güzel bir analizimizi yaptık. E, Arkadaşlar yine önümüzdeki videolarda hangi coinleri incelememizi istiyorlarsa bunu yorumlarda belirtebilirler.
Evet.
Yine e, not aldığımız var, var tabii ki, not aldığımız e, coinler var. Onları da inceleyeceğiz. Ben şunu söylemek istiyorum. E, dün bir tane video attık hocam, biliyorsunuz. Bitcoin piyasasına yeni girenler, hatta hani yeni girenler değil, şu anda bile durmadan yüksekten alan arkadaşlar var. Hatalara düşenler var.
Evet.
Ar- ekrana yansıtıyorum şu anda o videoyu. Ee, bu videoda sekiz tane maddeyle size bu piyasada ne yapmanız gerektiğini söyledik. Ee, uyarılarda bulunduk. Hani eğer bu e, kripto para piyasasında yeniyseniz kesinlikle ve kesinlikle, hani sırf izleyin diye demiyorum gerçekten. E, samimi bir şekilde söylüyorum. Çünkü biz de zamanında hatalar yaptık. Biz de paralar kaybettik. E, bu videoyu kesinlikle arkadaşlar öncelikle e, izlemenizi öneriyorum.
Evet. Bir göz gezdirmenizi öneririz.
Doğru mudur hocam?
Evet hocam, doğrudur.
Evet hocam, bunu da söylediğimize göre e, sizin de ekleyeceğiniz bir şey yoksa videoyu kapatalım.
Yok hocam. Yok hocam. Ben cidden çok teşekkür ederim arkadaşlara.
Harika arkadaşlar, muhteşem ya.
Ya, har yani evet, mükemmel arkadaşlara sahibiz. Yani Telegram grubumuzda bir sonraki videomuza yakın artık ben bu haberi vereyim hocam. Yani artık geliyor.
Evet hocam ya, artık bunu söyleme zamanımız geldi.
Telegram grubumuz geliyor. Kendi aramızda konuşacağımız e, sohbet, muhabbet. Böyle dakika başı hocam şu coin bu coin ne olur değil. Nasılsın dostum? İyi misin ya? Gel beraber oyun oynayalım diyeceğimiz bir grup istiyoruz biz. O yüzden Telegram grubumuz da yakında geliyor arkadaşlar. Size de bu haberi veriyoruz. Ve kendinize cidden harika bakmanızı, cici bakmanızı öneriyoruz. Çünkü bizim takipçilerimiz harikadır hocam.
Hadi bakalım cici çıkar. Harikalar, harika kalmaya devam ediyorlar. Beğenileri ve abonelikleri unutmayalım. Haydi görüşürük. Hocam üç deyince hocam.
Skors.
bir, iki, üç. Çıkar.
Skor.